Hepinize merhaba arkadaşlar. Büyük bir gün. Şu an oyun bir bug'da. Bug içerisindeyiz. Neden diye sormayın. Şu an oyun bug'da. Bilmiyorum. Şu an bug var oyunda. Nasıl desem şey hırsız Edgar. Bakalım bura var mı? Şey bir bug var. Ücretsiz Doug'ın kostümünü alabiliyorsunuz. Acaba başka Doug var mı? Ana hesabımı aldım, denedim. Geliyor galiba. Geldi. Bakın. Her zaman alın, yapın yapın. Bak 33 mücevher verecek. Her zaman tekrarlanıyor. Amacınız bir elmas alın arkadaşlar. Bir elmas. Birazdan yine yenisi gelir. Geldi. Yenisi geldi. Bakın. Görüyor musunuz? Bunu ben de yeni fark ettim. Dükkana girdim, bir baktım bir elmasa teklif var. Hep oldum. Hep oldum. En sonunda da bir baktım ne görüyorum. Onun altına şövalye Doug veriliyor. Acaba Supercell bir bug mı? Bedava mı? Bilerek de mi yapıyor? Bilmiyoruz. Bakın. Şimdi bak gene bir elmas alıyor. Hep böyle işlemleri tekrarlarsanız size garanti Doug'ın kostümünü veriyor arkadaşlar. Ben ana hesabımı denedim. Denedim. Öylesine denedim arkadaşlar. Hep denedim. Bak gene başa döndük. Böyle dedim ya bu ne ya, bu ne kadar saçma. En sonunda bir baktım. 200 kredi aldım kafama. Şu an bu bug'ı çabuk yapın. Umarım Supercell yok eksi bilmem şey yapmaz. Yoksa çok üzülürüm. Hop. 10 altınımızı da aldık. Ben 2000 altını da aldım değil mi? Yok. Kanal şeysini almışım. Şu an ellerim titriyor. Haydi oyun. Yeni teklif, yeni teklif, yeni teklif. Bakalım, evet 10 elmas geldi. Şimdi gene sıfırlanacak. Hep aynı tekrarı yapın, yapın, yapın. Ücretsiz şövalye Doug kostümünüzü alın. Bu hesapta büyük bir Doug var. Acaba Doug olmayan bir hesapta ne oluyor? Bunu merak ediyorum. Bu teklif çıkıyor mu gene? Bekleyin. Tamam mı arkadaşlar? Gene sıfırlanacak. Ben evet bak 10 altınımızı gene aldık. Yani alıyorsunuz, geri alıyorsunuz. Sadece 10 elmas, 10 altınız galiba gidiyor. Yok, şövalye Doug galiba bir elmas mıydı? Neydi? Hemen buradan gel. Acaba bug mı yoksa Supercell bilerek mi yapıyor? Biz de bilmiyoruz. Bakın gene 27 elmasım oldu. Bu arada benim yan hesabım. Bak gene, bak gene sıfırlandı. Hep böyle tekrar yapıyorum. Ve en sonunda şövalye Doug'ı bedava alabiliyorsunuz. Yani 20 çıksa ben olduğu için 100 elmas alacağım. Öyle düşünün. Umarım şey yapmaz, eksi yapmaz şeylerimizi bilmem. Gerçi belki şey yapar, bir şey alır yapar. Ve gençler bakın 10 elmasa şövalye Doug kostümü geldi. Direkt alıyoruz. Bu kostüm destansı arkadaşlar. Ve ben bunu 10 altına aldım. Büyük bir bak ama bu bak böyle arkadaşlar. Bakın şöyle bak. Burada şimdi seçiyorum. Hemen de böyle kostümünü verdi bakın.
Gördünüz mü? Yani çok şey, ben de bilmiyorum. Büyük ihtimal onun bakıma girdi. Bakın ve karşınızda Şövalye Doug. Bu hesapta hiç şey yapmamışım Doug'ı. Yani bedava da. Peki ya ilerlersek ne olur? Bunu da bakacağım. Yani bu videoya 3 like atarsın herhalde. Thank you, teşekkürler diye bir elmas alalım. 27 elmasım vardı, 27 oldu gene galiba. Evet. Yani gördünüz mü? Teklif yok oldu bu arada. Evet, teklif bitti arkadaşlar. Bakın teklif gelmiyor. Ben şu şeylerini de açalım. Yani çabuk yap. Ve sen de şövalye Doug kostümünü kazan. Galiba oyun bilerek de yaptı, bilmiyorum. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Bye bye.